Merhaba arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> YouTube'a Java J D K yazarak sitesinden ilgili programı indiriyoruz. İki tane program bulunmakta. Bir Java ve bir, bir adet de NetBeans Java'nın kodlama ortamı indirmek zorundayız. Önce Java'ya tıkladık. Kullanım koşullarını kabul edip Windows işletim sistemimize göre seksen altı ve altmış dördü indir, indiriyoruz. Ardından tekrar <clears throat> önce Java'yı indirdik. Daha sonra NetBeans'i indirip kullanım koşulunu kabul edip kurulum aşamasına geçiyoruz. İlk önce Java'yı kuracağız. Kurulumuyla başlıyoruz. Daha sonra ise NetBeans'te devam edeceğiz. Önce Java'nın kurulumu tamamlanıyor. Java'nın kurulumu tamamlanmadan kesinlikle NetBeans kurulumu yapmayın arkadaşlar. Çalışmayacaktır. Bilginiz olsun. NetBeans'in kurulumuna geçebiliriz. NetBeans'in de kurulumu bittiği zaman NetBeans programı çalıştırarak Java ortamındaki kodlama kısmını görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an deniyoruz hep beraber. NetBeans açıldı. İyi günler arkadaşlar.